Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Bugünkü konuğumuz eğitim yöneticisi Furkay Ceylan bizimle olacak. Kendisiyle özel okullardaki fahiş fiyat politikaları başta olmak üzere özel okullarda çalışan öğretmenlerin yaşadığı adaletsizliklere ve sorunlara dikkat çekeceğiz. Furkay Bey merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız diyelim öncelikle.
Merhabalar Seçil Hanım, teşekkür ederim. İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Bugün çok önemli konulara dikkat çekeceğiz. İlk konumuz zaten özel okullardaki fahiş fiyat politikası olacak. Geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de bir uyarı yapmıştı. Hatta soruşturma başlatıldı. Kapatmaya kadar giden sürece kadar gidebiliriz dendi. Sizce bakanın bu açıklamalarının etkisi olur mu? Nasıl değerlendiriyorsunuz özel okullardaki fiyat politikasını?
Evet. Öncelikle bütün Bursalı hemşehrilerime selamlarımı iletiyorum. Şimdi özel okulların biliyorsunuz her yıl bakanlığın belirlemiş olduğu, Türkiye Cumhuriyet Devleti Milli Eğitim Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu bir oran var. Bu oranın dışına çıkmakla alakalı bir durum söz konusu değil. Ama geçtiğimiz ay içerisinde Türkiye Özel Okullar Derneği'nin Antalya'da her yıl düzenlemiş olduğu bir sempozyum vardı. Sayın Bakanımız ve değerli bürokratlarımız da orada gerekli açıklamalarda bulundular. Özel okulların içerisinde şu an birçok televizyon programında veya sosyal medyalarda görebiliyoruz. İşte 1 milyon lira, 700 bin TL, 800 bin TL gibi rakamlar. Her ilde birkaç tane özel okul bu fiyatlara rakam alırken tüm özel okulların bu fiyatlar adı altında kayıt aldığı söyleniyor. Ancak söyleyeyim, böyle bir durum söz konusu değil. Yani Türkiye'de şu an özel okul ortalamaları 200 bin TL eğitim ücretinden başlayıp 700-800 bin TL'ye kadar ilerliyor. Ama Türkiye ortalaması şu an eğitim ücreti olarak yaklaşık 250 bin TL civarında. Tabii buna ek olarak yemek, servis, kitap, kıyafet, uluslararası eğitim programı ücretleri adı altında birçok program ücretleri de gerçekleştiriliyor. Burada velilerimizin dikkat etmesi gereken husus, bir önceki eğitim öğretim yılıyla bakanlığımızın açıklamış olduğu %54.75'lik zam oranındaki orana dikkat almaları gerekiyor. Bununla alakalı bakanımızın net bir açıklaması oldu. Aranızdaki işini doğru yapmayan, spekülasyonlara mahal veren, değerli meslektaşlarımızın hak edişlerini doğru bir şekilde ödemeyen, zamanında ödemeyen okullarla alakalı soruşturmanın başlatıldığını söyledi. Yine geçen yıl kitap ücretlerinde ve kıyafet ücretlerinde yüksek fiyat alan, fahiş fiyat olarak adlandırılan okullara da bir soruşturma başlatıldı.
Çok fahiş fiyatlar.
Sayın Bakanımızın söylemiş olduğu süreç son derece nettir. Özel okullar kendi içerisinde bu çürük elmaları temizlemelidir. Bizler artık eğitim simsarlarına dur demeliyiz. Ama bunu yaparken de gerçekten eğitim sektörünün içerisinde uzun yıllardır çalışmış, öğretmen odaklı, eğitim kökenli okullarımızı da zan altında bırakmamalıyız. Çünkü birçok okul şu an eğitim ücretiyle, almış olduğu eğitim ücretiyle gerçekten öğretmen hak edişlerini Belirlendiği ölçüde ödemeye çalışan, hatta ödeyen, hak ediş noktasında da piyasanın üst koşullarında faaliyet gösteren okullarımız bulunmakta. İşini iyi yapan özel okullarımız için bir sorun yok ama işini tam tersi ticari odaklı götüren özel okullar bence zaten zaman içerisinde eriyecekler. Buradaki en temel problem şu. Türkiye'de biliyorsunuz dershanelerin kapatılma süreci oldu. O süre zarfında biz dershane sahiplerine temel lise ve sonrasında özel okullaşma ile alakalı bir teşvikte bulunuldu. O teşvik sürecinde dershane kökenli eğitimcileri özel okullaşmaya yönlendirdiğimiz için oradan sonra gelen bir özel okullaşma sürecinde artış söz konusu geldi. Ben şimdi yaşanan hadiselerin dışında farklı bir yere dikkat çekmeye çalışıyorum. Şu an Türkiye'deki özel okul kontenjanlarımızın %52'si dolu, %48'i boş. Bu rakamlar belki 3 aşağı 5 yukarı eksik veya fazla olabilir. Ben kamuoyunu yanlış bilgilendirmek istemem. Ama burada önemli olan bu milli servet. Bu binalar milli servet. Bu binaların içerisinde ciddi bir doluluk oranında bir boşluk var. Bu boşlukların doldurulmasıyla alakalı yapılması gereken iyileştirme çalışmaları olduğunu düşünüyoruz.
Yani özel okullara teşvik olarak mı söylüyorsunuz?
Teşvik olaraktan ziyade şu, şimdi özel okullara geçmişte bir teşvik veriliyordu. Bu teşvikler veliye veriliyordu. Velilerimizin ekonomik ölçülerine dayanaraktan bir teşvik veriliyordu. Bu teşvik kaldırıldı. Sigorta ile alakalı bir teşvik söz konusu değil. KDV ile alakalı bir teşvik söz konusu değil. Türkiye'de biliyorsunuz 2021 yılındaki asgari ücret oranıyla 2025 yılındaki asgari ücret oranında ciddi bir artış söz konusu oldu. Yine yemek, kitap, kıyafet, servis ve diğer ücretlerle alakalı ciddi bir artış söz konusu oldu. Bu artış oranlarına bakıldığında bakanlığın yapmış olduğu artış oranı aslında orantılı değil. Ama dediğim gibi Türkiye'de 81 ilimiz var. 81 ilde maksimum her ilde 3-5 tane özel okulun, yani İstanbul'u bunun dışına koyarsak 3-5 tane özel okulun almış olduğu fiyat oranlarını tüm özel okullara bağdaştırmak doğru değilken yine bir özel okulun velilerimizin en dikkat etmesi gereken konu ödemiş olduğu ücret bir binaya, binanın amortisman giderlerine, binanın konfor alanına değil öğretmen kalitesini ödemesi gerekiyor. Öğretmenlerimizin hak edişleriyle alakalı da burada yapılması gereken yegane çözüm Milli Eğitim Bakanlığımızın, bana göre Milli Eğitim Bakanlığımızın yıllar önce böyle bir yönetmelik vardı, böyle bir kanun vardı. Özel okullarda çalışan eğitim öğretmenleri, eğitimcilerimizin, de değerli meslektaşlarımızın hak edişlerinin devletle aynı orantıda olması.
Bunlar çok önemli.
Yani bir özel okul girişimcisi yıllık bütçesini yaparken ya da 10 yıllık, 20 yıllık projeksiyonunu çizerken devletteki bir öğretmenin hak edişi neyse oradaki hak edişi karşılayabilmeli.
Karşılayabilmeli, evet. Ama maalesef bugünkü tabloda
Bununla alakalı bir tablo da yok. Bununla alakalı bakanlığa birçok müracaat var. Geçtiğimiz günlerde gene TÖZOK'ta Sayın Bakanımız yeşil pasaportla alakalı bir müjdeli haber gelebilir dedi. Bu katsayıyla alakalı, yani özel okula çalışan öğretmenlerin devlet öğretmenlerimizde aynı hak ediş ücretlerini, aynı sosyal hakları, benzer çalışma saatleri alırsa bu sorun kökten çözüme kavuşacaktır. Bununla alakalı acil çözüm önerisi ne yapılabilir?
talimat verildi mi peki bakan tarafından?
Şu an için böyle bir durum söz konusu değil. Ama bununla alakalı ben daha önce katıldığım programlarda ve röportajlarda hep şunu söyledim. Bir eğitim yöneticisi olarak, bir özel okul yöneticisi olarak.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin özel okullarda çalışan öğretmenlere biliyorsunuz bizler girişimciler olarak sigorta ödemekle mükellefiz. Buradaki sigorta ödememizi devlet yerine öğretmene yapsak burada öğretmenlerin ciddi bir gelir durumunda artış söz konusu olabilir. Yani şu an tabii ki de ben öğretmenlerimizin almış olduğu hak edişlerden veya şu an Türkiye'deki özel okulların ya birçok ulusal veya yerel kanala baktığımızda özel okullarla alakalı hep olumsuz haberler duyuyoruz. Bunlardan da üzülüyoruz bir özel okul çalışanı olarak. Türkiye'de eğitimin ciddi anlamda bir yükünü alıyor özel okullar. Bunun yükünü almak için de şu an olmuşa çare bulmak gerekiyor. Yani geçmişle alakalı sürekli periyodik eleştiriler yapmak yerine bence olmuşa bazı çözüm önerileri söylemek gerekiyor. Çözüm önerisi ne yapılabilir? KDV oranı %10 özel okullarda. Bu KDV mesela 1'e düşürülebilir. Sigorta teşviği bugün, sigorta bugün biliyorsunuz bir personelin aylık maaş hak edişinin %42 oranında bir sigorta ödemesi gerçekleştiriliyor. Bu devlete ödenen sigorta ile devlete ödenen KDV'de bazı indirimlere gidilip ama zorunlu olarak buralara yapılmayan ödemeleri de öğretmenlerimizin maaşlarına artı bir gelir olarak sağlayabilirsek en azından şu ülkemizin içinde bulunduğu sosyoekonomik daralmada hem özel okullardaki bu tartışmaya son veririz hem de çalışan arkadaşlarımızın sosyal haklarında ciddi bir iyileştirme söz konusu olabilir. Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum. Yeni bir özel okul açmak ya da yeni bir marka kurmak tabii ki de önemli ama şu an Türkiye'de sayısı binlere, on binlere ulaşan, sayısı milyonlara ulaşan, sayısı 250 binlere ulaşan, 250 bine ulaşan bir öğretmen sayımız var. 1,5 milyon üzerinde bir özel okul öğrencimiz var ve sayısı 10 binlere ulaşan bir özel okul binamız var. Bu binalar milli servet. Şu an %52 doluluk oranında. Asıl en büyük problem bu. Bu doluluk oranlarının artmasını ekonomik krize veya diğer sosyal bileşenlere bağlayabiliyoruz. Ama en önemli problem sizin en başında söylediğiniz gibi sürekli olarak kamuoyunda öğretmenler hak edişlerini alamıyorlar. Okulların fahiş fiyatları çok yüksek. Kitap oranları ve kıyafet yani dış eğitim gelirlerinin ek ücretlerinin yüksek olmasından dolayı ebeveynler de artık haklı olarak bu konuda eleştiri yapıyorlar.
Ek ücretler. Tabii isyan bayrağını çekiyorlar haklı olarak.
İsyan bayrağını çekiyorlar. Burada devletimizin de almış olduğu tedbirler var. Özel okul dernek temsilcilerimiz, yani TÖZOK başkanımız veya diğer dernek başkanlarımız da zaman zaman özel okul girişimcilerini bu konuda uyarıyorlar, telkin ediyorlar. Sektörün kendi içerisinde bu kanayan yarayı çözmesi gereken bir dönemdeyiz. Çünkü ben şahsi fikrimi söyleyeyim. 10 yıldır özel okul camiası içerisinde zincir markalarda çalışıyorum Türkiye geneli. 2026 yılından sonra gerçekten eğitim odaklı bakan, dünya vatandaşlığı, liderlik becerileri, 21. yüzyıl becerileri, Türkiye'deki ulusal ve dünyadaki ulusal sınavları hazırlayan özel okullar, ekonomik ve sosyal yöndeki bu anlaşmazlıklar noktasında ki böyle okulların zaten bu tip problemleri yok. Ama problemi olan okullarda buraların Bu problemleri çözerlerse zaten gerçekten 2026 yılı itibariyle bazı eğitim simsarları bu sürecin içerisinden çekilip gerçekten bu işe yürekten inanan, idealist ve bu işi uzun yıllara dayalı, kısa vadeli değil de uzun yıllara yapmaya dayalı birer tüccarlar değil, birer eğitim girişimcileri, birer eğitim örnekleri kalacağına inanıyorum sektörün içerisinde.
Eğitimci olmayan kişilerin de aslında çok kolay bir şekilde eğitim sektörü kurduğunu görüyoruz biz son yıllarda özellikle.
Evet, eğitim girişim, yani sürdürülebilir eğitim girişimciliği ile alakalı zaman zaman <clears throat> sizler de duyuyorsunuzdur kamuoyunda. Bunun sürdürülebilir olması önemli. Sektörün dışarısından veya sektörün içerisinden insanların burada başarısız ya da başarısız olmaması beni çok ilgilendiren bir durum değil. Ama Türkiye'de bir tane özel okul hakkında çıkan kötü bir haber on binlerce özel okulu etkileyebiliyor. Şu an tam okulların erken kayıt dönemi, siz de ebeveynsiniz, belki biliyorsunuzdur. Tam şu an özel okulların kayıt dönemindeyiz biliyorsunuz. Bu anlamda özel okullar yeni dönemdeki finansal anlamda finans yönetimlerini ve marka yönetimlerini sahada aktif olarak gerçekleştiriyorlar. Buradan kazandıkları sosyal ve ekonomik zenginlikleri de önümüzdeki yılın eğitim programlarına entegre edecekler.
Evet.
Yani öğretmen gelişimi, kitap yayın seçimleri, bina ile alakalı tasarruflar vesaire. Tam bu alanda kamuoyunda çok fazla olumsuz haber çıkması tüm özel okulları etkilemekte.
Bu şekilde ifade ediyorsunuz.
O yüzden daha seçici bir özel okul girişimciliği, daha kısıtlayıcılar gelebilir. Örnek veriyorum, bir kişinin özel okul açabilmesi için 5 yıllık finansal varlığının teminatı talep edilebilir. Bir kişinin özel okul açabilmesi için, kurucu temsilcisi olabilmesi için eğitim fakültesi veya fen edebiyat fakültelerinden mezuniyetin olması getirilebilir.
Zorunlu hale getirildi diyorsunuz.
Ama bunlar gerçekten kısa vadede Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin çözebileceği sorunlar. Bununla alakalı ben inanıyorum ki önümüzdeki yıl itibariyle daha kökten çözümler gelecektir. Zaten 3 Ocak 2025 tarihinde bakanlığımız bununla alakalı çok geniş bir yönetmelik yayınladı. Kıymetli velilerimiz de Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü'nden bu yayınlanan yönetmeliği takip edebilirler.
İnceleyebilirler, takip edebilirler. Şimdi siz konumunuzun itibariyle özel okullarda yaşanan sorunlara dikkat çektiniz. Sorunlara dikkat çekerken de aslında çözüm önerileri de sundunuz. Ama bugün tartışmamız gereken en temel konu aslında kamusal eğitim olmalı. Her zaman söylüyoruz, her çocuğun kaliteli bir eğitime, nitelikli bir eğitime ihtiyacı var. Bugün senenin başında biz konulara dikkat çektik, gündeme getirdik. Devlet okullarında dahi kayıt ücretleri 100-150 bin liralara kadar buldu. Bugün özel okullarda, bazı okullarda, tabii buraya parantez açıyorum, verilen nitelikli eğitim ne yazık ki kamusal eğitimde verilemiyor. Çünkü artık öğretmenlerin gündemi de okul içi güvenlik, okul içi temizlik gibi sorunlar oluyor. Aslında asıl dikkat çekmemiz gereken konular da bu olmalı diye düşünüyorum. Atanamayan öğretmenler konusuna da dikkat çekelim mi? Çünkü her yıl gündeme geliyor. Temel sebepleri var ve çözüm önerileri sizce ne olmalı?
Seçil Hanım, ben öncelikle bir öğretmen çocuğu olarak, annem de okul öncesi öğretmenliği yaptı uzun yıllar. Öğretmen çocuğu olarak atanamayan öğretmen gibi bir kavramı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde kullanılmasını çok doğru bulmuyorum. Ama tabii literatür olarak, sosyoloji olarak bu kavramın içerisinde Yaklaşık 250 bin öğretmenimiz özel okullarda bu anlamda bir istihdam ediliyor. İşte özel kurs merkezleriyle beraber bu sayı biraz daha artabilir diye düşünüyorum.
Evet, asgari ücretin altında da çalışanlar var maalesef.
Bu durumla alakalı da yapılması gereken en önemli kıstas teftişler şu an çok yoğun. Yani tüm özel okullarda ve dershanelerde, şu anki adı kurs merkezleri olan eğitim kurumlarında benim yakinen tanıdığım kurucular da zaman zaman telefonla ve yüz ziyaretlerde görüşüyoruz. Şunla ciddi anlamda teftişler söz konusu. Direkt bakanlıktan gelen teftişlerle. Burada yapılacak yaptırımlar ilk önce belki bir para cezası, yüklü miktarda bir para cezası ve uyarı, ikinci teftişte kapatmaya kadar gidiyor. Bunların sayısının artması, bu teftişlerin sayısının artması ve buradaki yaptırımların artması, kurum kapatmalar belki ufak mağduriyetler doğurabilir ama uzun vadede işini gerçekten idealist yapan insanlar için de fayda sağlayacaktır. Ben bir eğitim yöneticisi ve bir eğitim girişimcisi olarak işimi dört dörtlük yapmaya çalışıyorsam, bu anlamda idealizmi ilk günkü aşkla kaybetmiyorsam, işini bu anlamda doğru yapmayan, doğru adımlar atmayan insanların sektörden elenmesi noktasında yapılan tüm bu teftişleri doğru olduğunu inanıyorum. Bunların sayısının daha fazla artmasına inanıyorum. Sadece eğitim anlamında teftiş değil, şu an mali anlamda da özel okullara ve kurs merkezlerine teftiş söz konusu. Bu sayının gün ve gün artacağına inanıyorum. Bu atanamayan öğretmenlerle alakalı bu bizim kanayan yaramız. Yani bence ivedilikli olarak Türkiye'deki bazı eğitim fakülteleri, çok köklü eğitim fakülteleri dışında bütün eğitim fakültelerimiz bizim için kıymetlidir. Buradan yanlış anlaşılmasın akademisyen ve öğretmen adaylarımıza. Tüm fen edebiyat fakültelerimiz bizim için kıymetlidir. Ama bence şu an Türkiye'deki bazı eğitim fakülteleri ve bazı fen edebiyat fakülteleri dışında 2025 yılı itibariyle yeni öğrenci almamalıyız. Bu yeni öğrenci almamakla birlikte içeride var olan mezun olmuş şu an özel okullarda, dershanelerde ve ne yazık ki farklı sektörlerde, yani ben bir öğretmenin farklı bir sektörde çalışmasına da içim çok da aslında el vermiyor. Bu öğretmen arkadaşlarımızın hükümetin çeşitli politikaları gereğince zamana yayaraktan atamalarını bittikten sonra alınması gerektiğine inanıyorum. Zaten bizim belki sorularınız arasında vardır ama burası birazcık konuyla alakalı olacak. Oraya girmek isterim. Ben sektöre 2016-2017 eğitim öğretim yılında başladım. O yıl bir özel fen lisesinde başlamıştım eğitim danışmanı ve müdür yardımcısı olarak. Orada ilk yıl 12'li sınıfa Anadolu ve Fen Lisesi'ydi. Anadolu Lisesi'ne gelen bir sınıfa öğrencimizin akademik altyapısı çok iyi değildi. Sınıfa seminere girdim. Haftalık rehberlik ders saatinde. Kendilerine bir konuşma yaptım. Bugün üniversitelerin Türkiye'de açık öğretim mezunu olabileceğiniz üniversitelere gidip 700 bin 800 bin üniversite sıralamasıyla bu üniversitelere gidip 4 yıl sonra Bursa'ya geri geldiğinizde veya o ilde kaldığınızda bir lise mezununun bir ara elemanın eşdeğer pozisyonda istihdam olmanıza ne gerek var? En başında üniversiteye gitmeyin dedim. Bizim en büyük problemimiz zaten şu an var olan üniversite sayımızla alakalı ciddi bir problemimiz var. Türkiye'deki gençlerimizin tamamı LGS'yi bitirdikten sonra, 8. sınıfı bitirdikten sonra Anadolu liselerine gidip Anadolu liselerinden de kendilerinin eşit ağırlık, sözel ve sayısal branşlara göre ya da işte mesleki yeterliliklerine göre, bir öğrenme stillerine göre, artık okullarımızın onları yönlendirmesine göre bir üniversite arayışları söz konusu oluyor. Döndüklerinde ise ara eleman pozisyonunda işlere başvurmaya çalışıyorlar ve Türkiye'deki en önemli problem zaten bu. Yani eğitim fakültelerine öğretmen adayı seçerken, ben onlara öğretmen adayı diyorum, öğrenci demiyorum. Orada bir kıstas olmalı. Fen Edebiyat fakültelerine geleceğin akademisyenlerini veya formasyon olarak öğretmen olabiliyorlar. Bir seçim söz konusu olmalı. Yine diğer alanlarda işte hukuk fakültelerine bu yıl çok şükür bir 100 bin barajı geldi. Bence o baraj biraz daha indirilmeli. Çünkü Türkiye'de 200 binden fazla avukat olduğu söyleniyor. Mühendislik fakültelerindeki barajın biraz daha düşürüp yukarı çıkartılması gerektiğine inanıyorum. İşte bu üniversiteyle alakalı süreci biraz daha çözebilirsek, meslek liselerine ağırlık verebilirsek, öğrencilerimizi ortaokuldan itibaren ağırlıklı olarak meslek liselerine yönlendirebilirsek, akademik anlamda gelecekte üniversite başarısı olmaması bir çocuğun gelecekte başarısız olacağı anlamına gelmez. Ben yurt genelinde çantanızda ne var diye seminer gerçekleştiriyorum. Devlet okullarında ve özel okullarda. Çağıran her okula da gidiyorum yani herhangi bir ücret talep etmeden. Yıllarca seminerlerde farklı konular üzerinden öğrencilere konuşmalar yaptım, velilere de konuşmalar yaptım ama en hatırda kalan şudur, katılanlar bilir. Öğrencilik hayattaki rollerden sadece bir tanesi. Yani biz öğrencilik hayattaki rollerden sadece bir tanesi. Bu rolde başarısız olduk diye gelecek hayatımızın tamamında başarısız olacak diye bir şey yok.
Tabii herkesin kendi yeteneğine göre seçebileceği meslekler var.
Tabii ki yani ileride ebeveyn oluyoruz, abi oluyoruz, abla oluyoruz, bir iş yerinde yönetici oluyoruz vesaire. O anlamda bizim atanamayan öğretmenle alakalı sormuş olduğunuz soruya acilen çözüm önerisini sorarsanız 2025 yılı itibariyle bazı eğitim fakültelerinin dışındaki tüm eğitim fakültelerinin öğrenci alımını doldurup yani kontenjan daraltması değil, bence acilen durdurulması gerekiyor.
Bir sınırlama getirilmeli, değil mi? Şu anda yeterli diyorsunuz.
Şu an zaten mezun arkadaşlarımız yani Türkiye ve tabii ki de anayasal bir haktır. Ben bunların hepsine saygı duyuyorum ama bir öğretmenin mega kentlerde atanamamasıyla alakalı veya işte farklı kurumlarda çalışıp da hakkını alamamasıyla alakalı yapmış olduğu bu eylemler anayasal haklarıdır. Ama Türkiye'de sosyolojik anlamda doğurduğu travmaların sancılarını gelecek yıllarda göreceğiz yani.
Bu konuyla ilgili bize zaman zaman dikkat çektiğimiz bölümler oluyor. Özellikle diş hekimliği konusunda da böyle aslında şu anda ihtiyaç noktasında çok fazla ihtiyaç yok. Fakültelere sınırlama getirilmeli. Çünkü sonrasında da zaten gençler işsizlik gibi bir sorunla burun buruna gelebiliyorlar. Peki günümüzün ve geleceğin en çok ihtiyaç duyulan ara bölümler ne olmalı? Ara meslek bölümleri sizce?
Yani Türkiye için soruyorsanız bence şu an hemen hemen bütün ara eleman meslekleri boş durumda.
Mesela. Hı hı.
Yani ağırlıklı olarak yapay zeka teknolojisinin geliştirmiş olduğu otomotiv bölümlerine öğrencilerimiz araştırabilirler.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Yenilenebilir enerji ile alakalı meslek liselerimizde şu an ciddi anlamda bölümler açıldığına dair duyumlar alıyorum. Bazı devlet teşvikli özel okul meslek liseleri var ve bazı devlet meslek liselerimiz var. Yani yenilenebilir enerji, yapay zekanın desteklemiş olduğu otomotiv endüstrisiyle alakalı öğrencilerimizin bir bakması, bölümlere bakması alakalı durum söz konusu var. Türkiye'deki mesleki eğitim yaklaşık 20 yıldır şu şekilde ilerliyor. Bizlerin daha dezavantajlı grup olarak gördükleri, akademik anlamdan bahsediyorum, psikolojik rehberlik anlamında değil. Akademik anlamdan daha dezavantajlı gördüğümüz öğrencilerimizi ağırlıklı olarak biz meslek liselerine yönlendirdik. Meslek liselerinin içinde yaratmış olduğu bir sosyolojik boşluk doğmaya başladı. Çocuklar ya bu okulu bitiremediler veya bu okulu bitirdiler. Bitirdikten sonra kendilerinin staj ve istihdamla alakalı netlik olmadığı için de bu okullardan mezun olan öğrencilerimiz de yavaş yavaş iş bulamamaya başlamıştı. Ya da tam tersi, aileler çocuklarının akademik olarak dezavantajlı olduğunu kabul etmedi. Bir özel okula veya bir devlet okuluna gönderip özel ders takviyesiyle çocuğunu 4 yıl boyunca üniversite sınavına hazırladı. Ama aslında çocuk 4 yıl sonra geldiğinde gene bu ara eleman pozisyondaki mesleklere başvurdu. Ben zaman zaman sektör temsilcileriyle görüşüyorum. Yani eğitim dışındaki sektör temsilcileriyle veya okullarda talks, kariyer günleri gerçekleştirdiğimizde onlardan da duyuyoruz. Bence şu an Türkiye'deki mesleki eğitim çağın gerekliliğine uygun olarak atölyelerin yenilenmesi gerekiyor. Birçok yatırım yaptı bakanlık bu anlamda. 2019 yılında Bursa Ticaret Sanayi Odası da meslek lisesi memleket meselesi, güçlü eğitim, güçlü Türkiye ya da güçlü meslek, güçlü Türkiye, tam yanlış bilgi vermeyeyim şu anda. Onu görmüştüm, çok hoşuma gitmişti. Bence ticaret odalarımız, esnaf odalarımız, sanayi kuruluşlarımız, Milli Eğitim Bakanlığımız da topyekün tüm ve il ilçelerde artık pilot uygulamalardan çıkıp tüm ilçelerdeki ve tüm illerdeki Milli Eğitim Müdürlüklerimiz, ticaret odaları, esnaf odalarıyla birlikte ne yapmalıyız? Çocukları meslek lisesine seçerken biz artık ortaokulda, yani öğrenme stilleri, meslek envanteri ve diğer rehberlik çalışmalarıyla çocuklarımızın mesleğe eğilimini görüp akademik anlamda çocuklarımızı meslek liselerine yönlendirmeliyiz. Ama bu meslek liselerinin stajları bence 3. ve 4. sınıfta, yani lise 3, lise 4'te olmalı. 9. ve 10. sınıfta daha çok akademi ve mesleğe hazırlık olmalı. Bunun yanı sıra da 9. sınıftan itibaren uygulamalı bir İngilizce modeli de gerçekleştirmeli. Yani bir liseden mezun olan öğrencimiz bugün A2 seviyesinde bir İngilizce konuşabilse ve yazabilse, evet, en az 2 yıl staj yapmış olabilse, bu stajlar şöyle: haftanın 2 gün okula gidiyorlar biliyorsunuz, 3 gün mesleki eğitim alıyorlar.
Geri kalmamalı.
Yaz stajları da buna dahil olabilse, herhangi bir üniversite eğitimine ihtiyaç kalmadan çocuklarımız akademik diplomasını aldıktan sonra liseden minimum 2 veya 3 yıllık bir istihdam garantisi söz konusu olsa bu yapılan işbirlikleri kapsamında emin olun birçok aile, birçok Ebeveyn ve öğrencimiz buralara seferberlik edecektir. Türkiye'nin şu an en büyük kanayan yaralarından, sosyolojik olarak sorunlarından bir tanesi de ara eleman sorunu. Meslek lisesi memleket meselesidir diyerek bu soruna çözüm hareketini buralardan ilerleyebiliriz. Yani bugün bizim mobilyacımız da yok. Yani evet, çağın gerekliliğine uygun meslek lisesi seçmeliyiz. Hani yapay zeka veya yenilenebilir enerji örnek verdim ama bizim bugün elektrikçimiz de yok. Bizim bugün yakın gelecekte, ben Gemlik'te yaşıyorum. Gemlikliyiz, Kumlalıyız ailecek. Bizim bugün yakın gelecekte bir erkek kuaförümüz de yok. Ya da bir kadın kuaförümüz de yok. Birçok zanaatımız yok. Bu zanaat mesleklerini ortaokul itibariyle öğrencilere aşılayıp staj imkanlarıyla, istihdam garantileriyle, yaz stajlarıyla hem okurken ekonomik anlamda kendi gelirlerini sağlayabilecekleri, kendi ayaklarının üzerinde yavaş yavaş durabilecekleri güçlü nesiller yetiştirmeliyiz, lider nesiller yetiştirmeliyiz. Hem de mesleki eğitim bu konuda götürmeliyiz. Çünkü Bursa çapında bir örnek vereyim size. Her velimizin, yani 10 velimizden 7 ya da 8 velimizin diyeyim, tercih yaparken eğer çocuğumuz nitelikli bir okul kazanamadıysa, Fen ve Anadolu Lisesi'nin puanla alan okullarını kazanamadıysa her ebeveynimiz şöyle bir tercih yapıyor. İlk 3 tercih Anadolu Lisesi, evine en yakın olan tercihte bulunuyor. Dördüncü tercih meslek lisesi oluyor. Çocuklarımızı Anadolu Lisesi'ne yönlendiriyoruz. Evet, Anadolu Liselerinde iyi eğitim alacaklarına inanıyorlar ama şöyle düşünün. Türkiye'de bir erkek veya kız öğrenci 18 yaşında üniversite imtihanına girdi. Adı ÖSS olur, YKS olur, bunlar değişir. Şu anki adı YKS. Çocuk sınava girdi. 4 yıl üniversite sınavında kazandı ve 4 yıl üniversite okudu. 22 yaşına geldi. 22 yaşına gelmiş bir Türk genci hayatı boyunca belki bir gün bile çalışmamış oluyor. Bakın, dünyadaki bütün mesleki okulları veya dünyadaki bütün özel okulları ve devlet okulu üniversitelerini araştırıyoruz sektör gereği. Türkiye'de son 5 yıldır bir kavram var. 21. yüzyıl becerileri. Bunları sizler de duyuyorsunuzdur bir basın mensubu ebeveyni olarak ekranları başında bizi izleyen ebeveynler ve tüm Bursalı hemşehrilerimiz de bizi dinleyenler de biliyordur veya duyuyordur. 21. yüzyıl becerilerinin tek bir birleştiği kavram var. Liderlik. Bakın ben 94 doğumluyum. Bizi rehber öğretmenlerimiz daha çok sosyal mesleklere yönlendirirdi. Yani avukatlık, diş hekimliği, mimarlık, yani daha doğrusu bireysel mesleklere. Evet. Şu an ise biz bu yeni kuşaktaki çocuklarımızda aranan nitelik şu. Lider olmaları gerekiyor. Yani gazeteci mi olacak? En iyisi olması gerekiyor. Psikolog mu olacak? En iyisi olması gerekiyor.
Eğitimdeki niteliğe dikkat çekiyorsunuz.
Marangoz mu olması? Evet. Biz bu liderlikle alakalı yapacağımız çalışmalar, eğitimi falan koyacağımız çalışmalar ortaokul, hatta ana sınıfından itibaren başlamalı ama ortaokula kadar artık öğrenciyi tanımalıyız. Çünkü düşünsenize 4 yaşında bir çocuğu anaokulunda alıyoruz. 8. sınıfa kadar, 14 yaşına kadar tanıyamıyoruz ki sınava sokuyoruz.
Aileler kendileri bile tanıyamıyor.
Evet, sınavdan sonra lise, liseden sonra üniversite, artık bu sürece bir dur demek gerekiyor. Meslek lisesi memleket meselesidir diyerekten bu süreci bence önümüzdeki yıl eğitim öğretim yılı itibariyle bunu da bir an önce yürürlüğe koymak gerekiyor. Bu sefer mühendisler Ile alakalı bir program yapmak zorunda kalacaksınız. Gelecekte avukatlarla alakalı program yapmak zorunda kalacaksınız. Farklı farklı meslek grupları. Yani Türkiye'de bundan bir 20 yıl önce sosyal anlamda çok büyük zenginliği olan meslekler bugün işte hukuk fakültesini yazmak isteyen bir öğrenciye bak Türkiye'de 200 bin avukat var diyoruz. Programda az önce ne dediniz? Diş hekimle alakalı bir şey söylediniz. Gelecekte tıpla alakalı. Çünkü biz Türkiye'deki en zeki öğrencilerimizi, en başarılı öğrencilerimizi, en analitik düşünen öğrencilerimizi fen liselerine yolladık. Gerek aile baskısı, gerek rehber öğretmen baskısı. Herkes şapkayı önüne koysun, tıp fakültelerine yolladık. Türkiye'deki en sosyal, en hitabeti güçlü, en ikna kabiliyeti yüksek ama dolu sesinde entelektüel öğrencilerimizi hukuk fakültelerine avukat olması için yolladık. Yani Türkiye'de sayısalcı olan bir öğrencinin dramı doktor olmak, eşit ağırlıkçı olan bir öğrencinin dramı avukat olmak mı? Biz özellikle son 10 yıldır, 15 yıldır biraz daha dijital dünyanın hayatımıza girmesi, özel okulların ve dershanelerin sayısının artması, büyüyen Türkiye modelinde bu hatayı yaptık. Çocuklarımızı bilim fakültelerine, mühendisliklere, astrolojiye, uzay bilimlerine, yapay zekaya. Yıllar önce ben mesela bu sosyal medya ve dijital medya ile alakalı öğrencilerimi uyarıyordum. Bu grafik tasarım ve herkesin bilmesi gereken durum olacak. Yani bugün yapay zeka
Şu an yakalamamız gerekiyor.
uluslararası örgütlerin masasında, uluslararası istihbarat kuruluşlarının masasında bir şirketin mi içerisinde olmayacak? Çağı yakalamak gerekiyor. Çağı yakalarken de Türkiye'nin bugünkü sosyolojik gerçeğini de görmek gerekiyor.
Buna da dikkat çekmek gerekiyor. Aslında baktığımız zaman milli eğitim sistemi sürekli değişiyor.
Evet.
Her bakan değiştiğinde müfredat da değişiyor. Ama şu anda mevcut daha yeni olan, göz bebeği olan müfredat da aslında yeterli değil diyorsunuz eğitim sistemi içerisinde baktığımızda.
Şu an yani geçen yıl bakanlığımız tarafından tamamı güncellenen 1, 5 ve 9'da uygulamaya başlanan her yılda sınıf sayısı arttıkça bakanlığın yapmış olduğu beceri temelli müfredatı kısmi anlamda destekliyorum.
Evet. Peki son mesajlarınız ne olur? Yavaş yavaş vaktimizin sonuna gelirken son mesajları da alalım. Sonrasında kapatalım.
Özel okul seçimiyle alakalı değer arzu ederseniz velilerimize bir öneride bulunayım.
Evet, çok kısa. Evet.
Özel okul seçimiyle alakalı velilerimizin dikkat etmesi gereken husus bir, kurumun kuruluş yılı itibariyle akademik kadrosunun ne kadar değişkenlik gösterdiği. Öğretmen değişikliğinin sirkülasyonunun fazla olduğu kuruluşların sürdürülebilirliği ne yazık ki çok da sağlıklı olmayacaktır. İkincisi, kurumun gelecekle alakalı marka süreçlerine bakmak gerekiyor. Yani çocuğunuzu ilkokul 1. sınıfta yazdırdığınız bir özel okulda çocuğunuzun 12. sınıfa geldiğinde size ne hayal ediyorlar? Bununla alakalı size ne veriyorlar? Yani yurt dışı üniversite anlaşmaları var mı? İyi bir yabancı dil programı var mı? Liderlik müfredatları. O okulun yani yerel veya bir zincir marka olabilir. Kendine özgün bir müfredatı var mı? Bu müfredatı hani bakanlık tanımlıyor mu? Bunun yanı sıra Özel okulun tabii ki de fiziki özelliklerinin iyi olması gerekiyor ama ben artık velilerimizin bu pandemi sonrası ortaya çıkan işte havuzlar, cep sinemaları, lüks AVM tarzı özel okullar, tabii ki de bunlar önemli. Bunlar milli servettir. Yatırımcılarımız asla beni yanlış anlamasınlar ama bir özel okul müdürü kadar okuldur. Çok yıllar önce mesleğe başladığım değerli Mümin Torlak beyefendi söylemişti bana. Bir okul, daha doğrusu özel veya kamu fark etmez, müdürü kadar okuldur demişti. İki, bir okul öğretmeninin sürdürülebilirliği, öğretmenin orada çalışma yılı, öğretmenin oradaki idealizmi, yani öğretmeninin vizyonu kadar okuldur. Bence önemli olan okulun eğitim yöneticilerini araştırmaları gerekiyor, kurucularının varlıklarını araştırmaları gerekiyor. Buradaki varlık ekonomik değil, idealizm ve eğitim sektöründeki olan geçmiş paydaşlardaki yapmış olduğu çalışmalar ve en önemlisi her zaman söylediğim gibi öğretmen sirkülasyonunun bol olduğu kurumlardan uzak kalmaları gerekiyor. Zaten bir kurumun çok fazla öğretmen sirkülasyonu varsa konuşmanızın başında yapmış olduğunuz eleştiriler o okulda vardır demektir.
Evet, ifadeleriniz bu yönde. Geldiğiniz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.